Herkese selam. Ben Yiğitcan. Bir diş hekimliği öğrencisi olarak ben en çok ve arkadaşlarım aslında preklinikte, yani klinik öncesi eğitimden kliniğe geçiş sürecinde çok fazla zorlanıyoruz. Ve gereksiz kontenjan artışları, diş hekimliği fakültelerinde gerçekleştirilen gereksiz kontenjan artışlarından kaynaklı yeterince hasta bakamıyor ve vaka göremiyoruz. Bu süreçte yeterli sayıda vaka görümünün etkisini hepimiz derinden hissettik. Bu sorun geleceğin diş hekimlerini yetiştirme konusunda bir eksiklik yaratıyor. Aynı zamanda eğitim sürecini bir öğrenci olarak dental aletleri ve malzemeleri ne yazık ki bizzat kendimiz karşılamak zorundayız. Bu beni ve diğer öğrencileri de maddi olarak ne yazık ki zorlamaktadır. Hedefimiz geliştirdiğimiz vaka simülasyonu uygulaması ile diş hekimliği öğrencilerin teşhis ve tedavi becerilerini geliştirmek istiyoruz ve daha donanımlı mezunlar yetiştirmek istiyoruz. Her öğrenciye aynı kalitede eğitim fırsatı sunarak onların eğlenerek öğrenmesini sağlayacak olan uygulamamız ile dental aletlerimizi sponsorlarımız aracılığıyla uygulamamızı aktif kullanan öğrencilerimize bir nebze olsun tedariğini sağlayarak maddi yüklerini hafifletmek istiyoruz. Ekibimizde ben diş hekimliği öğrencisi, bir pazarlama sorumlumuz, bir tasarımcımız ve iki de Flutter mobil uygulama geliştiricimiz bulunmaktadır. Hepimiz kendi alanlarımızda deneyimlerimizle birbirimizi tamamlıyoruz. Bu projede de sadece bir ekip değil, aynı zamanda zorluklarla beraber mücadele eden bir aileyiz. Bizim için bu proje hayata geçirmek demek sadece basit bir iş değil, aynı zamanda hayal ettiğimiz eğitimde kaliteyi arttırma fırsatı olarak gördüğümüz bu durumu, yani değişimin öncüsü olma fırsatı. Bu motivasyonla daha yetkin diş hekimliği öğrencileri geliştirme hedefimizle daha iyi bir gelecek için yorulmadan çalışıyoruz. Gençlikte İş Var programı ile fikirlerimizi olgunlaştırmak ve projeyi daha geniş kitlelere ulaştırmamıza yardımcı olacağından eminiz. Networking fırsatları ve mentörlük destekleriyle iş fikrimizi ölçeklendirmek bizim için çok büyük bir şans. Konuşmamı bitirmeden Hipokrat'ın sözüyle tamamlamak istiyorum. Önce zarar verme. Hastalara zarar vermemek için teşhis becerilerimizi geliştirmeliyiz. Bunun için de sağlıktaki eğitim kalitesini arttırmak zorundayız.